Eleyici soru. Tüm detaylarıyla yorumlayarak çözeceğim. Ama bu soru eleyici soru. Hemen YouTube topluluğa bakıyoruz. En çok hangi cevaplar verilmiş? Şöyle dikkat edelim arkadaşlar. Bakın anket yakın gidiyor, gördünüz mü? Çok sürpriz bir soru. Cevap veren arkadaşlarımın da yorumlarında şunu gördüm. Kararsız bir cevap verme var. Çünkü arkadaşlar bu soru eleyici bir soru. YouTube toplulukta takip edin. Buna benzer daha çok soru paylaşacağım inşallah. Hedefim bu. Haydi çözüme geçelim. Tüm detaylarıyla yapacağım. Arkadaşlar soruyu şimdi tüm detaylarıyla analiz edeceğiz. Tüm yorumları tek tek size göstereceğim. Bütün dikkatinizi bana verin. Bir fonksiyonumuz var. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlıymış. Bu şekilde tanımlanmış. Bana diyor ki hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bana dediği ilk ifadeye dikkat edin. X çarpı fx fonksiyonu her x gerçel sayısı için süreklidir. Bakalım. Bütün x sayılarını ben kontrol edemem ama benim bir kritik noktam var. 2. Ben 2 için bakalım bu x çarpı fx fonksiyonu, şu fonksiyon sürekli mi değil mi? Ben bunu bir kontrol edeceğim. Ne yapacağım arkadaşlar? Sürekliliğin ana şartı olan limit x 2'ye sağdan giderken x çarpı fx eşittir limit x 2'ye soldan giderken x çarpı fx, o da eşittir 2 çarpı f2. Eğer arkadaşlar şu gördüğünüz eşitlik sağlanıyorsa fx fonksiyonu 2 noktasında süreklidir diyebilirim. Tamam mı? Buna dikkat edeceğiz. Burada şimdi arkadaşlar 2'yi kontrol ederken çok dikkat edin. 2'ye sağdan. 2'ye sağdan dediğin zaman 2'den birazcık büyüksün. O zaman ne yapar? Senin mutlak değerin de o zaman birazcık büyük olur mu? Olur. O zaman sen şunu almalısın. Yani o zaman şu ifadenin değeri 2 olacak. 2'yi de buraya da olduğu gibi yazarsınız arkadaşlar. Burası için herhangi bir durum söz konusu değil. 2 2'den ne geldi? 4 geldi. Tamam. 2'ye soldan. 2'ye soldan dediğin zaman 1,99 gibi bir şeysin. 1,99 gibi bir şeyi buraya yazarsan senin bunun mutlak değeri de 2'den küçük olur değil mi? O zaman o da neye götürür? Seni eksi 2'ye götürür. Yani şurası eksi 2. 2'ye soldan diyor arkadaşlar. Buraya 2 yazıyorum. 2 çarpı eksi 2'den ne geldi? Eksi 4 geldi. Bakın burası 4, burası eksi 4. Peki 2 çarpı f2'ye bakalım. Zaten şu an eşitlik sağlanmıyor ama ben ona da bakacağım arkadaşlar. F2 ne? Dahillik olduğu için 2'ye alıyorum. 2 kere 2'den ne geldi? 4 geldi. Bakın arkadaşlar şu eşitlik sağlanıyor mu? Hayır. Sağlanmıyor. O zaman bakın bu fonksiyon daha 2 noktasında sürekli değil. Her x gerçel sayısı için nasıl sürekli olacak? Ben kritik noktada bir test yaptım. Sürekli değil. Tamam mı? O zaman bu fonksiyon her x gerçel sayısı için süreklidir denilebilir mi? Hayır. Daha sürekli olmadığı çok basit bir nokta var. 2 noktasında dahi sürekli değil. Başka noktama zaten bakmama gerek yok. Arkadaşlar burada belki birçok arkadaş elenmiş olabilir. Buraya çok dikkat edin. Eksi 2'ye sağdan, 2'ye soldan.
Şimdi arkadaşlar eksi 2'ye sağdan. Bunu ben sayı doğrusu çizerek anlatacağım. Eksi 2 noktasına şöyle sağdan dediği zaman şuradasın. Eksi 1,999 gibi ifadesi. Bunu mutlak değerden çıkarsan 2'den küçük olur mu? Evet. Yani 1,999 gibi ifade olur. Bu da 2'den küçük olur. Dolayısıyla arkadaşlar neye götürürseniz bu da eksi 2. Yani şurası eksi 2. Peki eksi 2 x için herhangi bir durum yok. Oraya da eksi 2 yazalım. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarparsam ne oldu arkadaşlar? 4 oldu. Devam ediyorum bakalım. 2'ye soldan. Arkadaşlar sayı doğrusunda yine göstereyim. 2'nin solu ne? Yine 1,999 gibi bir ifade. O da arkadaşlar mutlak değeri de yine buraya sağlar. O da neye götürür seni? Eksi 2'ye götürür. Yani şurada göstereyim hatta. Eksi 2'ye götürür. 2 noktasını da buraya yazarsan 2 çarpı eksi 2'den ne gelir? Eksi 4 gelir. Peki 4 eksi 4 eşit midir? Hayır, değildir. O zaman bu durumda sağlamaz. Tamam mı? Bu soruyu arkadaşlar özellikle yazarken şuraya eksi 2, burayı artı 2 verdim. Burayı sağdan, burayı soldan verdim ki kazanım tamamen pekişsin. 2036 tayfa olmayın. Bundan vazgeçin. Tamam mı? Bakın her öncülü dikkatli bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bunları lütfen yazın. Şöyle yapmıyorum. 1 değil 2 değil cevap C demiyorum. <laughs> Anladınız değil mi? Bak bunu biliyorsunuz. A değil B değil cevap E. Böyle demiyorum. Bak her şeyi tek tek anlatıyorum. Lütfen dikkat edin. Şimdi x çarpı fx fonksiyonu birebirdir. Arkadaşlar şimdi bakın ben şunu gördüm. Yorumlarda özellikle. Birçok arkadaş buna doğru demiş ama neden doğru dediğinde görememiş. Emin olamamış. Şimdi arkadaşlar bunu ben size tüm detaylarıyla anlatmak istiyorum. Gerçekten şu anda şu soruda göreceğiniz bence en önemli detay 3. öncüldü. Ben şimdi size 3. öncülü tüm yorumlarıyla anlatacağım arkadaşlar. O birebirlik testini nasıl yapacağımızı göstereceğim. İki yönden onu ele alalım şöyle. Şimdi arkadaşlar ben grafik çizeceğim. Benim bir kritik noktam var. O da ne? 2. Bu fonksiyon 2 noktasının sağında solunda farklı değerler alıyor. Bakın yine arkadaşlar eksi 2 için de eksi 2'nin sağında ve solunda farklı değerler alıyor. O zaman bu fonksiyon için 2 ve eksi 2 ne? Kritik nokta. Tamam mı? 2 ve eksi 2 kritik nokta. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. 2'den büyükken fonksiyon, bak x çarpı fx'e bakıyoruz. Çünkü bütün dikkatinizi verin. 2'den büyükken fx neye eşit? 2'ye. Arkadaşlar o zaman 2 çarpı x'ten ne geldi? 2x geldi. Peki eksi 2 ile 2 arasında nedir arkadaşlar? Mutlak değerce 2'den küçüksündür. O da ne olur? Eksi 2. X ile çarparsam ne olur? Eksi 2x olur. Bak fx'in değerlerine bahsediyorum. Fx bir 2 idi, bir eksi 2 idi. Şimdi arkadaşlar eksi 2'nin sol tarafı yani eksi 3 gibi bir sayısın. Ama mutlak değerce ne yaparsın? 2'den büyük olursun. O zaman ne gelir arkadaşlar? Oradan da 2 gelir. X ile de çarptığın zaman ne oldu? 2x oldu. Şimdi arkadaşlarım bunu ben grafik olarak size özellikle göstereceğim. Bir şeye dikkat edin. Burada x'in 2 değeri için konuştuğum için bakın x'in 2 değeri ve eksi 2 değeri için konuşuyorum. X'e 2 verdiğiniz zaman, x'e 2 verdiğiniz zaman arkadaşlar ne oluyor? 4 oluyor. Bakın fonksiyon nerede değer aldı? Şöyle 4'te bir değer aldı. Peki 3 verin ne oluyor? 6 oluyor. Yani şöyle bir fonksiyon oluyor arkadaşlar. Bakın 3 verin 6.
4 verin 8. Şu tarz bir fonksiyon oluyor, tamam mı? Mantığını gördüğünüz için ben düzeltiyorum. Elit bir şekil olsun istiyorum arkadaşlar. Amatör bir şekil olmasın. Tamam. Şöyle elit bir şekil olsun. Evet. Şöyle bir grafikten bahsediyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar. Peki eksi 2 ile 2 arasında ne? Eksi 2 ile 2 arasında, hatta eksi 2 ile 2 arasına gelmeden önce şu tarafı çizmek daha kolay arkadaşlar. Orayı da çizelim. Yalnız burada bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Eksi 2'den bu tarafta da yine ne oldu? 2x oldu. Bak şunlar aynı. Gerçekten çeldirici arkadaşlar. Bakın gerçekten çeldirici. Bunun türevi mürevi sorulsa yani farklı yerlere gider. En azından ben diyorum ki bunu yorumlarken başka şeyleri de yorumlayalım. Şimdi x'e eksi 2 versen ne yapıyor? Eksi 4 yapıyor. Şöyle olsun. X'e 2 verelim. Buradan 2 yapıyor. Bir dakika. Bir dakika az kal. Şimdi ben eğleniyordum. X'e eksi 2 veriyorum. X'e eksi 2 veriyorum. Benim fonksiyonum bu. Zaten ben fonksiyonu buldum ya. Burada diğer direkt koyabilirim. X'e eksi 2 ver. Ne yapıyor? Eksi 4 yapıyor. X'e eksi 3 ver. Ne yapıyor? Eksi 6 yapıyor. X eksi, o da ne yapar arkadaşlar? O da şöyle bir fonksiyon. O da şöyle bir fonksiyon. Onu da çizdim. Evet. Gayet güzel. Şimdi eksi 2 ile 2 arasını konuşacağız. Arkadaşlar bu aralıkta fonksiyon şu. Mesela x'e 1 verseniz ne geliyor? Eksi 2 geliyor. X'e 1 verin. Ne geliyor? Bu arada arkadaşlar şurası da eksi 4. Orayı nasıl çizsem? X'e 1 versem eksi 2 geliyor. Şöyle. X'e eksi 1 versem ne geliyor? O da 2 geliyor. O da 2 geliyor. Şöyle o zaman bakın yönü de belli oldu arkadaşlar. Şöyle içi boş bir fonksiyon. Hay Allah'ım, hasbinallah, bu ne oldu? <laughs> Ağlamak istiyorum, şuna bak. Allah'ım, gördünüz mü? Bak x'e <laughs> vallahi beynim yandı ha. X'e 1 veriyorum. X'e 1 veriyorum. Bak 1 verdim eksi 2. 1,5 versem böyle gidiyor. Bak böyle gidiyor. Gördün? Eksi versen o da artı oluyor bak. Gördün? Hakikaten sağlıyor. Fonksiyonu buldum. Tamam. Gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar burada ne diyor bana? X çarpı fx fonksiyonu birebirdir diyor. Bakın birebirlik testi neydi? Şöyle yatay çizgi çekersin. Fonksiyon iki noktada kesiyorsa birebir değildi. Bakın hep bir noktada kesiyor fonksiyonu. Ve fonksiyon hep bir noktada kesiyor. O yüzden x çarpı fx fonksiyonu birebirdir. Doğru. Bu yanlış. Bu da yanlış arkadaşlar. O yüzden bu sorunun cevabı yalnız 3 olmalıydı. Peki arkadaşlar şu üçüncü öncülle ilgili başka bir yorum yapabilir miyiz?
Belki şöyle bir yorum olabilirdi arkadaşlar. Mesela burada fx fonksiyonunun sürekliliğinden bahsetseydi. Mesela bak fx fonksiyonunu çizseydik. Bakın daha amatörce bir çözüm yapacağım ama emin olun bu amatör çözümler şu sağ taraftaki profesyonel çözümlerden daha anlaşılırdır. 2 ve 2'den sağ taraftayken fonksiyon 2. Fx fonksiyonunu çiziyorum şöyle. 2'nin sol tarafındayken, tamam mı? 2'nin sol tarafındayken o zaman fonksiyon ne oluyor arkadaşlar? Şöyle eksi 2 oluyor. Bu ne fonksiyonu? Fx fonksiyonu. Bakın şu sağ tarafta çizdiğim x çarpı fx fonksiyonu. Tamam mı? Bu fx fonksiyonu. Şimdi arkadaşlar siz burada mantıken şöyle düşünün. Hani burası 2 noktası ya. Sen bunu 3 ile çarparsan ne yapar? Bu fonksiyon artık bu hale gelir. Bak buradan tutar, fonksiyon bu hale gelir. Tamam mı? Ama sol tarafta aynı şeyi direkt söyleyebilir misiniz? Sol tarafta aynı şeyi direkt söyleyemezsiniz. Ya sen bunu 1 ile çarptığın zaman negatif bir şey olduğu için en başta ne yapar? Bu şöyle büyür, tamam mı? Büyür. Sonra bu tarafa geçtikten sonra tekrar şu şarttan dolayı ne yapar arkadaşlar? Bakın orada da tekrar şu şekilde tanımlı oluyor. Yani buradan belki bir yorum yapabilirdiniz. Hani ben şahsen hayal dünyamda değer vererek arkadaşlar mesela burada değer verdim. Mesela dedim ki 2 çarpı f2 ne oldu mesela? 4. 3 çarpı f3 ne oldu? 6. 4 çarpı f4 ne oldu? 8. Baktım burası böyle gidiyor. Sonra arkadaşlar aynı şekilde 2'nin sol tarafı için de ben burada değer verdim. Mesela dedim ki 1 olsaydı 1 çarpı f1 o ne olurdu? Eksi 2 olurdu. Mesela 0 olsaydı 0 olurdu. Eksi 1 olsaydı eksi 1 çarpı eksi 1 çarpı şu an var ya yandı yani beyin var ya hiçbir şey kalmadı. Eksi 1 çarpı f eksi 1 o da ne yapar arkadaşlar? 2 olur. Bakın nitekim en son yani oraya geldikten sonra gelin hatta eksi 2 noktasına gelemezsiniz. Eksi 1,99 deyin. O da ne yapar? 4 gibi olur ama 4 olamaz. Hani 3,99 olur. Ondan sonra mesela arkadaşlar eksi 3 verin. Eksi 3 çarpı f eksi 3. O da ne yapar? Eksi 6 yapar. Bakın kesinlikle aynı değerleri yakalamıyorsunuz. Yani buradan da gidilebilirdi. Ben şahsen yani vaktim olmasaydı buradan genellikle çözüyorum arkadaşlar. Ama hani burada bir eğitimci olarak şunu göstermek zorundayız. Ekranda dayanamadı gitti. Evet. Bence gayet güzel bir şekilde anlaşıldı. Arkadaşlar yayını beğenmeyi unutmayın. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Gerçekten 3. öncül bize çok şey öğretmiştir diye düşünüyorum. En azından arkadaşlar x çarpı fx'in çizimi bence gerçekten önemli bir çizimdi. Yani bunu şu videoyu açtığınızda değmiştir ama lütfen videodan sonra bir daha alın kendi elinize, kendinize çizin değerli arkadaşlarım. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Yorumlarınızı bekliyorum.